İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 729 bin Suriyelinin beyan ettikleri adreste bulunmadığını açıkladı.
3 milyon 103 bin Suriyelinin 729 bininin adresinde bulunmadığı, beyan ettiği adresinde olmadığını gördük.
Abi sen biliyor musun bu kadar Suriyeli nereye gitti?
Vallahi onu devlete soracaksın. Kayıt kuyut onların elinde vardır. Yani İçişleri Bakanı bilmiyorsa ben de bilemem. Hani 729 bin kişi nerede oldukları belli değil. Dediler ki bunlara, bakın gelin siz kaçak göçek girdiniz, biz sizi kayıt altına alalım, belirli bir ikametgahınız olsun, biz sizin elinize imkanlar da tanıyacağız ve sizi diyeceğiz ki bunlar sığınmacı, yoksa öbür türlü kaçak pozisyonuna düşüyorsunuz. İzmir'de oturacaksınız, İstanbul'da oturacaksınız, Kayseri'de oturacaksınız, belirli bir ikamet adresiniz olacak, buralarda çalışacaksınız, buralardan dışarı çıkmayacaksınız falan dediler. Ama iş zıvanadan çıktı gitti. Kimin elin kimi cebinde belli değil. Zaten başından iş koptu gitti. Yol geçen anı oldu Suriye'deki kargaşalık döneminde. Türkiye ipini koparan geldi. Haydutu geldi, teröristi geldi, hırsızı geldi, iplisi geldi, sapsız. Önüne gelen Türkiye'ye geldi. Afganistan'dan oluk oluk insan aktı. Afrika'dan gelenlerin, Pakistan'dan gelenlerin sayısı belli değil. Türkiye'de bir hesaba göre 10 milyon, bir hesaba göre 12 milyon mülteci var, kaçak göçmen var, geçici sığınmacı var. Adına ne dersen de.